İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Haftanın ayeti 202. ders. Günahın gizlisinden de açığından da kaçınmak. Ayetin Kur'an'daki yeri En'am suresi 120. ayet. Ayetin Türkçe meali: Günahın açığını da gizlisini de bırakın. Günah kazananlar kazandıklarına karşılık şüphesiz ceza göreceklerdir. Ayetten ne anladık? Günah, suç, kötülük, fenalık anlamlarına gelir ki Allah Celle Celaluhu'nun kötü gördüğü ve men ettiği şeylerin yapılmasıdır. Bu hem inançta, hem sözde, hem de davranışlarda olabilir. Onun için günah, kapsamı geniş bir kavramdır. Allah'ın haram kıldığı ve kötü görüp men ettiği bütün hususları içerir. Günahlar büyük ve küçük olarak ikiye ayrılır. Aynı zamanda günahların açık olanı ve gizli olanı vardır. Örneğin, günahların en büyüğü olan şirk, gizli olabildiği gibi açık da olabilir. Açıktan zina işlendiği gibi gizliden de işlenebilir. Açıktan hırsızlık yapıldığı gibi gizliden de yapılabilir. Dolayısıyla hem inanca hem de amele dair işlenen günahlar açıktan olabildiği gibi gizliden de olabilir. İşte konumuz olan bu ayet bütün bunlardan sakındırmaktadır. O halde bu ayetten anlaşılan şu ki Allah Celle Celaluhu insanlar için iyi ve temiz olan şeyleri de kötü ve zararlı olan şeyleri de açıklamıştır. Helal olan şeyleri de haram olan şeyleri de tayin etmiştir. Dolayısıyla günah olan şeyler bellidir. Bunlardan kaçınmak gerekir. Şayet insanlar kaçınmazlarsa bunları ister açık, ister gizli bir şekilde yapsınlar, Allah Celle Celaluhu hepsini bilir ve hepsinden haberdardır. Bilerek günah işledikleri ve tövbe etmedikleri sürece isterse açıktan, isterse gizliden yapmış olsunlar, bunlara karşılık ceza göreceklerdir. Gizli yaptıkları ve insanlar görmediği zaman bu günahlara karşılık ceza görmeyeceklerini sanmasınlar. İnsanlar görmese de Allah Celle Celaluhu her şeyi en iyi şekilde görür ve bilir.